Bana hep mesaj attın, yorum attın. Emek abi biraz da şu divan edebiyatından kodlamalar yapsak mı? Hay hay, Emek abin uğraştı. Senin için 3 tane çok güzel kodlama buldu. O zaman vakit kaybetmeyelim. Biliyorum bir an önce kodlamalara geçmek istiyorsun. Bu seriyi çok seviyorsun. Her şeyden haberim var. Eğer hala abone olmadıysan hop aşağıdan abone oluyorsun. Videoya mutlaka like atıyorsun. Videonun sonunda da olumlu olumsuz fikrini yorum yapıyorsun. Haydi o zaman vakit kaybetmek yok. ÖSYM'nin çok sevdiği çok önemli 3 tane divan edebiyatı sanatçısı ve bunların eserleri. Geldim kardeşim kodlamaya. Emek abi ilk sanatçımız kim? Mercimek Ahmet. Emek abi Mercimek Ahmet'in zaten bilmemiz gereken bir eseri var. O da Kabusname. Bunu neden kodluyorsun? Çünkü bu sınavda çıkabilecek bir eser ve sade nesrin en önemli örneklerinden biri. Bu sebeple kodlamamızın içinde mutlaka sade nesir vurgusu da olmak zorunda. Şimdi bak, burada bir Osmanlı sarayı görüyorsun. Neden bir Osmanlı sarayı görüyorsun? Çünkü Mercimek Ahmet aslında Osmanlı devrinde yaşamış ünlü bir araştırmacıdır. Kabusname Mercimek Ahmet'in yazdığı bir eser değil. Mercimek Ahmet'in çevirdiği bir eser. Aslında bu eser 11. yüzyılda Keykavus bin İskender tarafından yazılmış fakat daha sonra 15. yüzyılda bizim Mercimek Ahmet 2. Murat'ın isteğiyle bu eseri çevirmiş. O zaman bunun bir çeviri eser olduğunu biliyoruz. 15. yüzyılda 2. Murat'ın isteği için çevrildiğini biliyoruz. O zaman Mercimek Ahmet kaçıncı yüzyılda yaşamış? 15. yüzyıl. Bak bunu da ne olursun unutma. Emek abi duvarlarda bazı nasihatler var, bazı öğütler var. Bak bu nasihatler, bu öğütler tamamen Kabusname'nin içinde geçen nasihatler, öğütler. Oradan bulup aldım. Ne diyor? Alçak gönüllü ol, kibir insanı yıkar diyor. Dostlarını dikkatle seç, kötü arkadaş felakete sürükler diyor. O zaman Kabusname'nin böyle öğretici, öğüt veren, didaktik bir eser olduğunu da kafamıza koyduk mu? Koyduk. Kabusname isimli sarayda Mercimek Ahmet bir kitabın üstünde çalışıyor. Yanında mürekkepler var, kağıtlar var, mumlar var, şamdanlar var. Bak burada başka bir kitap var. Yani bunun çeviri bir eser olduğunu artık biliyoruz. Uzaktan bizim Mercimek Ahmet'e bakan bir adam, bir derviş ne diyor? Ahmet'i uyku tutmamış yine, kabus gördü herhalde, sadece çalışıyor. Şimdi Ahmet'i uyku tutmamış kim? Mercimek Ahmet. Kabus gördü herhalde, Kabusname. Sadece çalışıyordaki sade de bu eser nedir? Sade nesrin en önemli örneklerinden biridir. Yani Kabusname ile ilgili bilmen gereken Mercimek Ahmet'in yazdığı, bunun bir çeviri eser olduğu, bunun didaktik, öğüt veren, öğretici bir eser olduğu ve sade nesrin en önemli örneklerinden biri olduğu. Anlaştık mı? Anlaştık. Aklımızda kaldı mı? Kaldı. Ahmet uyku tutmamış yine, Kabus gördü herhalde, sadece çalışıyor. Okey mi? Okey. Şimdi bu basit kodlamayı geçiyoruz. Sana var ya çok güzel bir kodlama göstereceğim. İkinci kodlamamız Taşlıcalı Yahya'nın eserleriyle ilgili. Emek abi biz bu kodlamanın Taşlıcalı Yahya'ya ait olduğunu nereden biliyoruz? Bak burada bir gül bahçesi var. Burada bir konak var. Görsele baktığımız zaman bir konağın bahçesi. Görüyorsun burada bak güller var. Aynı zamanda bir gül bahçesi, bir çiçek bahçesi. Konuşan iki aşık var, Yusuf ve Züleyha. Bunlar nerede konuşuyorlar? Edirne Sarayı'nın içindeki Taşlı Kahya Konağı'nda konuşuyorlar. Taşlı Kahya Konağı'ndan Taşlıcalı Yahya'ya ulaşıyoruz. Edirne Sarayı'ndan da Edirne Şehrengiz'ine ulaşıyoruz. Merak etme, birazdan kodlamanın içine dahil edeceğim. Şimdi iki tane aşık. Bunlar Yusuf ve Züleyha. Demek ki ilk eserimiz ne? Yusuf'u Züleyha. Tamam. Şimdi Yusuf Züleyha'ya bir şey diyor. Ne diyor? Çok şükür genciz, naz etme evlenelim diyor. Buradan da Gencine-i Raz adlı esere gidiyoruz. Bak, genciz naz etme, genciz naz, Gencineyi Raz. Tamam mı? Aklımızda mı? Aklımızda. Peki bizim Züleyha ne diyor? Saçmalama Yusuf, her şeyin bir usulü var diyor. Buradan da Usulname isimli esere gidiyoruz. Çok güzel. Bak konuşanlar kim? Yusuf'u Züleyha. Eserlerimiz ne? Gencine-i Raz, Usulname. 3 eser aklımızda mı? Aklımızda. Edirne Sarayı'nın içinde Taşlı Kahya Konağı vardı. Buradan Taşlıcalı Yahya, Edirne Sarayı, Edirne Şehrengiz'ine gidiyor. Bu da diğer eserimiz. Konağımızın bahçesi aynı zamanda bir gül bahçesi. Görüyorsun bak etrafta güller var, çiçekler var. Buradan da Gülşeni Envar. Yani şu gül görselini gördün ya, buradan Gülşeni Envar'ı aklına atıyorsun. Tabi bizim Züleyha Yusuf'un teklifini kabul etmiyor. Her şeyin bir usulü var. Böyle ayaküstü evlenme mi teklif edilir diyor. Kabul etmiyor. Daha sonra bizim Yusuf tek başına kalıyor. Züleyha gidiyor. Bak görüyorsun aynı bahçenin içinde oturmuş suyun başına, güllerin içinde ağlıyor. Ne diyor? Eskiden şah gibiydim. Züleyha gidince geda oldum. Emek abi geda ne demektir? Dilenci demektir. Zaten eserimizde şahu geda, yani şah ve dilenci. Bak ne oluyor? Ben padişah gibiydim, şah gibiydim. Züleyha gidince yere çöktüm, yere kapaklandım. Bir geda oldum, yani dilenci oldum. Buradaki eserimizde ne? Şahu geda. O zaman şöyle gözümüzü kapatıp tekrar edelim mi? Edelim. Bir konak var. Bu konak nerede? Edirne'de. Edirne Sarayı'nda. Hop Edirne Şehrengizi. Konağın adı ne? Taşlı Kahya Konağı. Zaten oradan da neye ulaşıyoruz? Taşlıcalı Yahya. Eyvallah. Şimdi Yusuf'la Züleyha konuşuyor. Yusuf'u Züleyha. Eyvallah. Yusuf ne diyor? Genciz naz etme evlenelim. Genciz naz, gencineyi raz. Tamam abi, gencineyi raz. Kız ne diyor? Yani Züleyha ne diyor? Saçmalama Yusuf, her şeyin bir usulü var diyor. Usulname. Tamam. Nerede konuşuyorlar? Gül bahçesinde, güllerin içinde konuşuyorlar. Etraftaki güller gözümde canlanıyor. Gülşeni Envar.
Eyvallah abi. Daha sonra Züleyha gidiyor. Bizim Yusuf ne diyor? Eskiden şah gibiydim. Züleyha gidince geda yani dilenci oldum diyor. Şahu geda. Zaten şuradan da aklında tutabilirsin. Evlenmek için bizim Yusuf ne yapıyor? Züleyha'ya yalvarıyor. Resmen ondan sevgi dileniyor. Bak dilenci yani geda. Tamam mı? Buradan da aklında tutabilirsin. Hepsini saydık mı abi? Harbiden hepsini saydık kardeşim. Edirne Şehrengizi, Gencine İraz, Usulname, Gülşene Envar, Yusuf-u Züleyha, Şahu Geda. Bunları görürsen aklına kim gelecek? Taşlıcalı Yahya. Ama şu Şahu Geda bizim Fuzuli'de de var. Birazdan karşımıza çıkacak. Onu da şimdiden söyleyeyim, aklında tut. Geldim son kodlamaya kardeşim. Son kodlamamızda Fuzuli ile ilgili. Biliyorsun Fuzuli de divan edebiyatının en önemli sanatçılarından biridir. ÖSYM'nin en sevdiği sanatçılardan biridir. Şimdi burada Fuzuli'nin önemli eserlerini kodlayacağız. Bu eserler dışında Arapça, Farsça, Türkçe divanı var. Zaten divanları olduğunu biliyorsun. Zaten Arapça, Farsça, Türkçe divanı vardan Fuzuli'ye ulaşman çok zor. Mutlaka bu eserlerden bazılarını sana verecekler. Şimdi görselimize baktığımız zaman burada bir kızımız var Leyla, burada bir adamımız var Mecnun. Dikkat ettiysen Leyla ile Mecnun birbirlerine yakın oturmuyorlar. Leyla ile Mecnun'un arası açık bir mesafe var. Neden? Çünkü Leyla'nın Mecnun'dan bir şikayeti var. O yüzden böyle trip atıyor. O yüzden böyle uzakta oturuyor. Peki Emek abi neden trip atmış? Çünkü Mecnun Leyla'ya bir kadeh şarap yani bir bade getirmiş. Fakat Leyla diyor ki bu badeyi koyduğumuz, bu şarabı koyduğumuz kadeh diyor. Neden cam diyor, neden altın değil diyor. Sen neden bana altın kadehte getirmedin de böyle basit bir camın içinde getirdin diyor, tamam mı? Bu konuşmayı duyan dilenci Leyla ile Mecnun'un yanına geliyor. Diyor ki tartıştığınız konu çok fuzuli yani çok gereksiz. Ben önceden şahtım, şimdi geda oldum, dilenci oldum. Neden? Çünkü benim sıhhatim yani sağlığım bozuldu. Bu hayattaki en önemli şey öyle altın kadehler değil, bir nefes sıhhat diyor. Sıhhatim bozulunca maraz çıkar diyor. Bu sebeple diyor ben huzur bulmak için sürekli gelirim. Sizin bu oturduğunuz yerde ayaklarımı suya sokarım, huzur bulurum diyor. Bizim Mecnun da daha önceden şah olan Geda'ya yani dilenciye diyor ki bence sen Zahit'in yanına git. O çok zengin, o sana doktor bulsun, sen de sıhhat bul. Buradan da Zahit ismini aklımızda tutuyoruz. Şimdi kodladığımız eserlere bakalım. Kavga eden çift kimdi? Leyla ile Mecnun. Birinci eserimiz burada. Leyla neden Mecnun'dan uzak duruyor? Çünkü bir şikayeti var. Şikayetname, tripli, tamam mı? Niye tripli? Çünkü Mecnun Leyla'ya bir kadeh şarap, bir kadeh bade getiriyor. Fakat Leyla diyor ki bu kadeh neden cam? Heft cam, neden altın değil? Bunu duyan bizim dilenci, eskiden padişah olan dilenci diyor ki tartıştığınız konu çok fuzuli. Ben diyor şahtım, geda oldum. Neden? Çünkü sıhhatim bozuldu.
Bu hayatta en önemli olan şey öyle altınlar değildir. Bir nefes sıhhattir. Sıhhatiniz bozulursa maraz doğar. Buradan şahu geda ve sıhhati maraz. Sonra bizim Mecnun ne diyor gedaya? Bak gedaya bakarak konuşuyor. Diyor ki bence sen Zahit'in yanına git. O çok zengin, o sana doktor bulur diyor. Sen de sıhhat bulursun diyor. Buradan Zahit'ten de Rindü Zahit. Adam ayağını nereye sokuyordu? Suyun içine sokuyordu. Geliyordu, düşüncelere dalıyordu, huzur buluyordu. Buradan da su kasidesi. Aklımızda mı? Aklımızda. Haydi o zaman gözümüzü kapatıyoruz, saymaya çalışıyoruz. Kapat gözünü kardeşim. Bizim kavga eden çiftimiz kim? Leyla ile Mecnun. Eyvallah. Leyla neden Mecnun'dan uzak? Çünkü bir şeyden şikayet etmiş. Şikayetname. Neden şikayet ediyordu? Mecnun buna bir bade, bir şarap getiriyordu. Bengü bade. Fakat altından bir kadeh değil camın içinde getirdiği için bizim kızımız yani Leyla şikayet ediyordu. Şikayetname ayrıca heft cam. Aklında tut, bizim kadehimiz altın değil cam. Bu yüzden Leyla şikayet ediyor, şikayetname. Tamam. Bunları duyan bir dilenci, daha önceden padişah olan bir dilenci diyor ki tartıştığınız konu çok fuzuli. Buradan da Fuzuli'nin eserleri olduğunu hatırlıyoruz. Ben diyor şahtım, geda oldum. Neden? Çünkü sıhhatim bozuldu. Şahu geda, sıhhati maraz. Sıhhatiniz bozulursa maraz doğar diyor. Önemli olan öyle altın falan değil, sıhhattir diyor. Sıhhatiniz bozulursa işte maraz çıkar falan filan, sıhhati maraz. Ben diyor bazı zamanlar buraya gelirim, ayaklarımı suya sokarım. Su kasidesi, eyvallah Emek abi. Bizim Mecnun ne diyor gedaya? Bence sen Zahit'in yanına git diyor. O zengin sana doktor bulur, sen de sıhhat bulursun. Su kasidesi, Rindü Zahit. Burada sıhhat bul derken sıhhati maraz tekrardan aklımıza gelebilir. Hepsini saydık mı kardeşim? Saydık. Şu görsel aklında kalırsa Fuzuli'nin eserleri aklında kalır. Bak bu görselden Fuzuli'yi, bu görselden Taşlıcalı Yahya'yı, şu görselden de Mercimek Ahmet'i kodladık. Haydi o zaman gel senle bir yakından konuşalım. Umarım kodlamaları beğenmişsindir. Divan edebiyatı ile ilgili çok fazla yorum vardı. Bu sebeple 5. videoyu divan edebiyatına ayırmak istedim. Yine yorumları okuyacağım, fikirlerini ciddiye alacağım. Olumlu olumsuz ne söylemek istiyorsan yorumlarda buluşalım. Abone olmadıysan Emek abiye abone oluyorsun. Bir fikrin varsa da mutlaka yorum yapıyorsun. Anlaştık mı? Anlaştık. Haydi o zaman Can, Allah'a emanet. Seni çok sevdiğimi unutma. Görüşürüz. Bay bay.